Evet, mutfağımda eksik olan bazı şeyler vardı. Onları aldım. Paketlerini birlikte açalım. Evet. İlk önce bıçak bileme cihazına bakıyoruz. Evet, bıçağımızı bir test edelim. Denedik. Biraz sür denedik şöyle. Baktık ayvayla. Evet, gayet güzel kesiyor. Aldığımız ürün başarılı. Bir tane küçük el mikserine ihtiyacım vardı. Bendekisi e, kesinlikle çırpmıyordu. Sütün içine batırdığım zaman duruyordu. E, çırpmıyordu. O yüzden daha güzel bir şey lazımdı. Buldum, aldım. Pillerini taktım. Bir de birlikte deneyelim bakalım. Sütü koyalım. Çırpıyor mu? Evet, çok güzel. Gayet memnunum bundan da. Bir tane çok şık bir cam tencere gördüm. Buna ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, neler yapılabiliyor? Bana atarsanız biz de birlikte yapalım. Video çekelim. Evet, bir tane e, saklama kabı diye aldım ben bunu. Hani sıcak bir şeyleri bir yere götürdüğüm zaman e, içinde sıcak kalsın diye. Meğersem götürdüğüm yerde ısıtabileceğim bir kapmış. Yani <laughs> bilmeden aldım ama değişik, enteresan bir ürün. Bunu da bir gün deneriz, video çekeriz. Ve son olarak da konuyla alakası yok ama elektrikli buharlı bir ütü aldım. Ütü yapmayı da bilmiyorum da sevmiyorum da, eşime kolaylık olsun diye aldım. Bakalım bir şeyler deneriz, çekeriz. İzleyen herkese teşekkür ederim. İyi günler.